Hangi okul? Köydür burası değil mi?
Sesinizi alamıyorum. Çağrıyı sonlandırıyorum.
Ana karşılayıcıların lüzumsuz çağrıları eleyip asıl sağlık ekibinin, polis, jandarma, itfaiye ekibinin kendi asıl vakalarıyla ilgili ihbarlarla ilgilenmesini sağlamak. Şu an için bize gelen çağrıların ancak %20'si vakaya dönüşebiliyor, %80'i boş. Ama bunun böyle hastalık düzeyinde sürekli burayı meşgul eden kişiler de çıkabiliyor. Sistemden onları tespit edebiliyoruz. Mesela bir kişi 18.500 kere burayı aramış. Biz onun hakkında hem idari para cezasını uyguladık hem Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunduk. 4000 defa arayan var, 2000 defa arayan var. Onun için bunlar da PDP böyle tespit ettikçe de onlar da kesiliyor. Mesela o işlem yaptığımız kişi bir daha aramadı.
Sesinizi alamıyorum. Çağrıyı sonlandırıyorum.
Tamam. 83 yaşında. Hatta kalın, ben sizi sağlığa yönlendiriyorum. Çok geç.